Siz bu alın teri ve akıl teri döktüğünüz ürünleri üretirken bizim bazı desteklerimizden yararlanamıyorsunuz. Niye? Çünkü çiftçi kayıt sistemine kayıtlı değilsiniz. Bu şartlarda kayıt olamazsınız. Ama biz ne yaptık? yirmi üç Mart iki bin yirmi üç günü Gazi Meclisimiz dokuz kanunda kırk maddeyle bir değişiklik yaptı. Onlardan bir tanesi de bu Ç K S ile ilgiliydi. Ne diyor el cümle orada? Şunu söylüyor. Diyor ki, ey çiftçi kardeşim, sen üretiyorsun ama şu veya bu gerekçeyle bu ürettiklerini kayıt altına aldıramıyorsun. Sen merak etme, biz seni bir şekilde kayıt altına alacağız. Ç K S dışındaki sistemleri de kendi sistemimize entegre edeceğiz ve sizi destekleyeceğiz diyoruz. Buna itiraz var mı?
Yok Sayın Bakanım, yok.
He? Hani alkış? Allah Allah. Ya sanatı ve siyasetçi, sanatçı, siyasetçiyi ne coşturur?
Halk coşturur.
Al, alkış coştur, halk coşturacak.
Evet.
Tamam mı?
Abi bizi de Osmanlı'da Osman Başkan coşturur.
Hiç. Osman Paşa'nın hiç sesi daha çıkmıyor. Şimdi, şimdi dolayısıyla yılların kronikleşen bir meselesi. Ya ben üretiyorum ama bu ürettiklerimi resmileştiremediğim için e tamam sen konuşuyorsun. Yok mazot desteği, yok gübre desteği, yok sertifikalı fidan desteği, tohum desteği. E biz bundan yararlanamıyoruz. E bir de üstelik geçen sene yaşadınız bunu. Allah'ın kışı, donu, dolusu, yağmuru tarım sektörünün zaten doğasında var. Tabiata açık. Bunlara maruz kaldığında onun bunun kapısını çalmak zorunda kalıyorsunuz. Bizim bir de neyimiz var? Tarsimimiz var. Değil mi? Bak üzerimdeki kıyafet de Tarsim'in kıyafeti ha. Yani hoşuna giden varsa verebilirim bu kıyafeti. Şimdi Tarsim iki bin altı yılında ki kanun iki bin beşte çıktı. bir Haziran iki bin altı itibariyle de tarım sigortacılığı uygulaması tüm Türkiye'de uygulanmaya başladı. Önce başlangıç için poliçelerimiz biraz sınırlıydı. Ama risklerimiz de o manada dolayısıyla belirli riskleri dikkate alıyorduk. Şu anda hamdolsun Tarsim on yedi yılda çok ciddi bir mesafe kat etti ve bu çerçevede de biz üreticilerimize yaklaşık on üç buçuk milyar liralık bir İşte Tarsim sigorta primlerinde sübvansiyon uyguladığımız için o kısmını kamu olarak biz üstlendik. Neredeyse bir o kadar da Tarsim zarar ödemesi yaptı. Yani bu poliçelerden dolayı hasar ödemesi yaptı. Yani şöyle düşünün, eğer biz Tarsim'i hayata geçirmemiş olsaydık, örneğin on üç milyar liralık, on iki buçuk milyar liralık bir hasar ödemesini biz yapamayacaktık. Kim yapacaktı? Bunu vatandaş kendisi üstlenmek zorunda kalacaktı. Ama şimdi Tarsim bunu yapıyor. Şimdi siz Ç K S'ye kayıtlı olamadığınız için doğal olarak Tarsim'den de yararlanamıyordunuz. Öyle mi? Şimdi sera faaliyetlerinde, seracılık faaliyetlerinde bulunan siz değerli kardeşlerimiz, biz buna örtü altı kayıt sistemi diyoruz. O kayıt sistemine dahil olacaksınız ve böylelikle de Tarsim'e bağlantı kurmuş olacaksınız. Tarsim'de sizi görüyor olacak ve Tarsim'de sizin kendi ektiğiniz, yetiştirdiğiniz ürünleri sigorta edecek. İtiraz var mı? Yok. Allah bereket versin. Ne kaldı geriye? Muhtar.
Sayın Bakanım, öncelikle mikrofon alayım.
Heh. Al bakalım.
Sayın Bakanım, öncelikle belediye başkanım, değerli il başkanım, hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Kadıoğlu Çiftliği Mahallesi öncelikle tek parti, AK Parti ve biriz. Bugüne kadar böyle yürüdük. Bundan sonra da böyle yürüyeceğimize ben halkın önünde söz veriyorum.
Bak burada yalnız bir şey var. Ben söyleyeyim. Bak fire yok ha. Tamam mı? Bak. Şimdi her şeyi sigortaladık. Destekleri veriyoruz.
Ben de ben de sizlerin huzurunda söz alıyorum.
Heh. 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 Al o şu mikrofonu eline. Seninle beraber türkü söyleyelim.
<laughs> Evet, evet Sayın Bakanım. Ee, bir cami ihtiyacımız var. Mahallemizin camisi orta hasarlı.
Heh.
Bu yıkılacak. Yerine cami inşa etmemiz lazım. TOKİ'den.
Bizim Tarsim onu kapsamıyor ama.
Tarsim kapsamazsa Sayın Bakanım.
He, tamam. Onu bil de ona göre yani.
Evet, evet.
Tamam. He.
Bir de Özbek Barajı.
Tamam.
Sulama programı içerisine alınması lazım.
Tamam. Tamam.
Mahallemiz otuz yedi bin dönüm çevresindeki bir barajı baraj tamam alanı sulayacak.
İnşallah. Nihat, Nihat Bey duyuyor.
İnşallah Sayın Bakanım.
Bak bakan yardımcımız burada. O da Kahramanmaraş Göksünlü. Size uzak sayılmaz. Yani Bertiz'e de yakın sayılır. Dolayısıyla o da gereğini yapar.
İnşallah Sayın Bakanım.
Tamam mı? Oldu mu? Başka var mı?
Sağ olasınız, teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ama sen şeyi sözü bir daha tekrar et. Buradan fire yok.
Söz veriyor muyuz? Kadıoğlu Çiftliği Mahallesi.